ÖSYM her sene bir tane polinom kök ilişkisi içeren soru sormuş. Kaçıracak mıyız? Hayır. Yapacağız. Elimizden gelen her şeyi yapacağız arkadaşlar. Yarış son düzlükte kazanılır. Artık taktik maktik yok. Bam bam. Çalışacağız. En çok ne sormuşsa onun üzerine gideceğiz. En çok ne sorulmuşsa ona saldıracağız. Ona odaklanacağız. Haydi arkadaşlar çözüme geçelim. Arkadaşlar bu tarz sorularda kök kavramını güzelce ele almak lazım. Eğer bunu güzelce ele alırsanız bundan soru kaçırmazsınız. Şimdi diyor ki bana üçüncü dereceden bir Px polinomu diyor. Bakın üçüncü dereceden dediği için bunun en fazla kaç tane kökü vardır arkadaşlar? üç tane kökü vardır. O zaman bu polinomun genel halini biz şu şekilde yazabiliriz. Bakın en genel halinden bahsediyorum. Bunun burada bir baş katsayısı olsun, ona k diyelim. Köklerinden biri x bir olsun. Diğeri x iki olsun. Diğeri de arkadaşlar x üç olsun. Bu polinomu sizin bu şekilde yazmanız gerekmektedir. Ama sizlerin burada dikkat etmesi gereken bir bilgi var. Diyor ki bakın polinomun kökleri bir, P bir ve B'dir. Bakın arkadaşlar burada çok ince bir şey var. Kök ne demek? Kök ne demek? Yerine yazdığında o polinom sıfıra eşit oluyor demek. Yani P bir ne demek arkadaşlar? Bakın x yerine bir yazarsanız ne olacak? sıfır olacak. Tamam mı? X yerine P bir yazarsanız o da sıfır olacak. X yerine B yazarsanız o da sıfır olacak. Yani burada bakın bir kök ama P bir de kök. B de kök. üç tane kök var. Bunlardan biri bir, diğeri P bir, diğeri B. Şimdi arkadaşlar burada bakın çok ince bir nokta var. Bu ince nokta zaten bu sorunun püf noktasıydı. Bakın P bir ne oluyor? sıfır oluyor. Yani köklerinden biri bir, P bir de kök diyoruz ya. O yüzden P bir sıfır olduğu için aslında bana demek istiyor ki burada köklerinden biri sıfır demek istiyor. Bakın köklerinden biri sıfır demek istiyor. Köklerinden biri nasıl bir ise diğeri de sıfır. Çünkü niye? P bir sıfır oluyor arkadaşlar. Tamam mı? Buna dikkat edelim. Şimdi bu P birin sıfır olması da yeni bir şey getiriyor. Bakın bunları da şu polinomda yerine yazıyorum şimdi. Şöyle yazım şeklime çok dikkat edin arkadaşlar. Baş katsayı K yine kalsın. Çok güzel bir espri var. Ee, köklerden birine bir yazdım. Köklerden diğerine sıfır yazdığım için artık ne oldu? O x oldu. Tamam mı? O x oldu. Diğer kökte arkadaşlar. Bakın diğer kökte b, o da x eksi b oldu. Şimdi arkadaşlar bakın burada çok ince bir nokta var. Dostlarım.
Bu polinomun köklerinden birisi sıfır ya. Bu köklerinden, bu polinomun köklerinden biri sıfır ya. sıfır olduğu için x eksi sıfır oluyor ama biz buradan ne dedik? X dedik. Yani x bu polinomun bir çarpanı oluyor. Çarpanı x olan bir polinomun sabit terimi yoktur. Şu soruyu az önce yazarken keşfettim. Çarpanı x olan bir polinomun sabit terimi yoktur arkadaşlar. Yani sıfırdır. Şu polinomun sabit terimi, bu polinomun sabit terimi sıfırdır arkadaşlar. Her zaman böyle midir? Evet, çünkü çarpanlarından biri x ise bu sabit terimin sıfır olacağı anlamına gelir. Çünkü x her şeyle çarpılıyor. Tamam. Bak bu noktayı ben yeni keşfettim. Ee, çok önemli bir nokta arkadaşlar. Sabit terimi ne oluyor? Sıfır oluyor. Bana diyor ki en yüksek dereceli teriminin katsayısı sabit teriminden iki fazladır. E sabit terimi sıfırdı. Sıfırdan iki fazla olsa en yüksek dereceli teriminin katsayısı ne olur arkadaşlar? O da iki olur. Yani burada K ne oldu arkadaşlar? iki oldu. O zaman benim polinomun genel hali çıktı. Bakın şöyle yakışıklı mı yakışıklı bir polinom çıktı. Bu da eşittir Px. Şimdi bana o B'yi buldurmak için bir bilgi verecek. P iki. X'e ne yazıyorum arkadaşlar? iki yazıyorum. iki. iki yazdım. ikiden bir gitti bir. iki yazdım. iki. iki eksi B. O da eşittir eksi dört. Arkadaşlar bakın. iki kere iki dört yapıyor. Burasının o zaman eksi bir olması gerekiyor. O zaman iki eksi B eşittir eksi bir olduğu için B de buradan ne geliyor? B buradan üç geliyor. B'yi de buldum. Çok güzel. Ee, üç artı iki olduğu için bana neyi soruyor? P beşi soruyor arkadaşlar. Bana sorulan soru P beş. Peki ben bu P beşi nasıl bulacağım? E polinomu buldum artık be. He? Çok da güzel buldum değil mi? Px eşittir. K'yı ne bulmuştum? iki. iki çarpı x eksi bir çarpı x çarpı x eksi üç. Benim polinomum bu. Bana sorulan P beş. Arkadaşlar x'e beş veriyorum. iki çarpı beşten bir giderse dört çarpı beş. beşten üç giderse iki. dört kere iki sekiz. sekiz kere beş kırk. kırk kere iki de ne yapar arkadaşlar? seksen yapacaktır. Bakın cevabımız seksen olmalıydı. Arkadaşlar buradaki en püf nokta neydi? En püf nokta diye bir kavram var mı bilmiyorum ama varsa bile budur. Bakın burada bir kök olduğu için P bir otomatikmen ne oluyor? sıfır oluyor. E sıfır bir kökse o zaman x eksi sıfır bir çarpan oluyor. Dolayısıyla buradan da x bir çarpan oluyor. Bir polinomun çarpanlarından biri x ise bu polinomun sabit terimi de ne oluyor? sıfır oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar ben burada direkt e, sabit terimine sıfır dediğim için en yüksek dereceli teriminin katsayısı ne oluyor? iki oluyor. Buradan da ben k'yı iki diye söyleyebiliyorum. Köklerinden biri zaten birdi. X eksi sıfırdan dolayı buraya da sadece x yazdım. Bir köküm kaldı. O da x eksi b. O kökü bulmak için de nereden yararlandım? Şu bilgiden yararlandım. X'e iki koyduğum zaman ee, oradan ne gelecek arkadaşlar?
Bu ifade eksi dörde eşit olacak değil mi? Ben bu ifadeyi eksi dörde eşitliyorum. Ee, oradan da bakın şurada eksi dörde eşitledim. Oradan da ben B'yi buldum. B ne geldi? üç geldi arkadaşlar. Ee, ondan sonra geldim B'yi de yerine yazdım. Polinomun kuralını tamamen bulmuş oldum. üç artı ikiden bana P beş soruluyor. Oradan da geldim beşi yazdım. Hop sekseni buldum. İşte bu arkadaşlar. Tamam mı? Burada genel bir taslak var. Buna dikkat edeceğiz. Arkadaşlar soruyu böylece çözmüş olduk. Bakın çıkmış sorulara gidin bakın. Bir sürü var bundan. Bir sürü var. Kaçırmayın ya. Her sene sormuş. on dokuzda sormuş, yirmide sormuş, on sekizde sormuş. Kaçırmıyoruz, tamam. Gidip çalışıyorsunuz. Çıkmış sorulara bakıyorsunuz. Haydi görüşürüz.